En güzel gökyüzünün altındaki en güzel kara parçasından herkese sevgiler, selamlar. Ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size Didim Akbük'te altı yüz beş metrekare arsa üstünde Forlex, full eşyalı, kat kaloriferli evde yok yok zor beğeniyorsanız bu evi çok beğeneceğiniz bir villamızın tanıtımına geldik. Evde her şey mevcut. Deniz manzarası, geniş kullanım alanları, bütün balkonları cam balkonla kapatılmış mükemmel bir terası. Evin içerisindeki mobilyaları görünce eve aşık olacaksınız. Mal sahibi buraya yüz bin euro yakın bir masraf etmiş, gelemiyor. Evini satılığa sundu. Köşe konumda, denize bir buçuk kilometre mesafede, kat mülkiyetli, iskanlı, herhangi bir evranda eksik bulunmamakta. üç yüz seksen metrekare brüt, iki yüz yetmiş metrekare net kullanım alanlarına sahip. Neden bir villaya sahip olmak istemezsiniz? Fiyatımız yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirasından pazarlıklı. Güncel kur üzerinden istediği fiyat dört yüz kırk iki bin euro, iki bin eurosu da var. O günkü Türk lirası, pardon euro kuru neyse o fiyattan pazarlığı mevcut. Ev gerçekten şahane. Evin içerisinde biraz gezdik, tozduk. Toprağın dediği laf, abi ev ateş ediyor. Havuzdan da timsah çıkartıyor bu arada. <laughs> Öyle izah edeyim size. Tabii şu an baktığınız zaman kendileri burada olmamasından dolayı havuzumuz biraz bakımsız. Bir tane burada jacuzzi'miz. Hemen şurada güzel bir şemsiyemiz var. Güneşten gölgelenebileceğiniz bir alan. Şezlong alanlarınız fazlasıyla mevcut. Traverten taşlarımız yapılmış. Havuzumuz aşağı yukarı otuz beş metrekare tekabül etmekte. Hidroforu mevcut. Kat kaloriferi mevcut. Eşyaları çok güzel. Ev gerçekten toprağın deyimiyle ateş ediyor. Hadi gel bakalım gezelim. Şimdi burada kullanabileceğiniz bir kamera alanımız mevcut. Yarın bir gün bir de buraya barbekü yaptığınız zaman havuz başında keyfi sefa edersiniz. Barbekü yapmasanız da şu gezen barbeküler var. Hani hoş bir şekilde. Onlardan da alırsanız şayet bize de mangal yakarsınız. Güneş geldiği zaman gölgeleneceğiz alanımız da burada mevcut. Şezlonglarımız var plastik rattan. Hemen plastik şezlonglarımız da var. Bir de altı yedi kişilik bir plastik oturma grubumuz da burada mevcut. Evin bütün masrafları daha yeni yapıldı. Kamera sistemlerimiz mevcut. En önemlisi kat kaloriferimiz var. Şu cam balkonların zaten aşağı yukarı maliyetine bakar mısınız? Diyeceksiniz ki bina kaç yaşında? on beş yıl. Binamız da on beş yıllık. yirmi bir milyon beş yüzden bu evi nasıl anlatacaksak bakalım Toprak. <laughs> Hadi bakalım gel, ev gerçekten çok güzel. Burada kullanabileceğimiz bir bahçe alanımız mevcut. Hemen ön tarafta havuz, ıslak alana baktığınız zaman yerlerimiz bahsettiğim gibi traverten taş olarak yapılmış. Bahçe kullanım alanlarımız da arka tarafta. Otopark alanımızda üstü kapatılmış. Hemen şurası göster. Hidroforuna kadar evde her şey mevcut. A'dan Z'ye her şey mevcut. Elektrikli pancuru, sinekliği vesairesi. Her odasında banyosu, tuvaleti. Beş tane banyo tuvalet var. Ben nereden bileyim abi diyor. Kim sayacak? Ben mi sayacağım? Alt katta iki tane karanlık odası, bir de bayan tuvaleti mevcut. Yani buradan bakınca triplex, alt kata indik mi fourlex. Geldik şimdi buradaki bahçe kullanım alanlara. Ne kadar güzel, bakar mısınız? Şiir gibi bir ev.
Hemen burada baktığınız zaman incir ağacımız, begonvilimiz, Japon gülümüz, zeytinimiz, her şey burada mevcut. Yani ön tarafımızda da arsa parselleri var ama biraz eğimli olarak geliyor. Ki zaten bizim manzaramız da asla kesilmeyecek. Her konumdan, her yerden deniz manzarası. Bir buçuk kilometre denize mesafedeyiz. Gel bakalım toprak. Gel bakalım toprak. Burada da gördüğünüz gibi bahçe kullanımı alanlarımız mevcut. Eksik olan, bazen diyorum ya, sizsiniz, sağ olun, çok güzel yorumlar atıyorsunuz. Eksik olan biziz, bizdeki <laughs> eksik olan da bir abimiz söylemiş bu evin fiyatı diye gerçekten. Oraya çok bir güldüm ama burada eksik olan toprağınız, çiminiz değil mi? Bir de siz. Her şey tamam. Gel bakalım. Toprak deyince zaten toprak da bakıyor. L şeklinde arkada kullanabileceğiniz şöyle gördüğünüz gibi bahçe alanımız var. Yedi veren limonumuz, işte iki eltimiz, Japon gülümüz, normal gülümüz. Dikkat et, o diken batar, bir de biliyorsun bana battı. Begonvilleri ne güzel böyle binanın ferforje korkuluklarına sardırmışlar. altı yüz beş metrekare arsa üstündeyiz. Kocaman bir arsa içinde. yedi artı bir. Large paket. Large paket bir villa. Ayrı mutfaklı, açık salon mutfak, açık salonu mevcut. Hemen burada gördüğünüz gibi otopark alanımız var. Ara caddedeyiz. Ne güzel kedimiz de mevcut. Hemen yakın zamanda bir İngiliz'den de ev tanıtılmıştı. Yarın bir gün ona tanıtımını yapacağız size. Ama bizim evimiz gerçekten çok güzel. altı yüz beş metrekare arsa üstünde yedi artı bir. Fiyatımız yirmi bir milyon beş yüz. Güncel kur şu an yapıyor dört yüz kırk iki bin euro. Pazarlığı mevcut. Kademeli olarak aşağı buradan iniyorsunuz. Hidroforumuz mevcut. Havuz motorumuz o kısımda. Kapalı bir bölümümüz var. Üstümüzü kapatmışlar. Kamera sistemiyle izlenmekte evimiz. Hemen şuraya bakalım. Bir de arıtma çıkar Allah bilir buradan. Öyle oldu. <laughs> Toprak arıtmasına kadar her şey hali hazır bir şekilde mevcut. Dediğim gibi kat mülkiyetli müstakil tapulu altı yüz beş metrekare arsa üstünde. Girelim içeriye. Girelim içeriye, bismillah dedik. Kaliteli bir çelik kapı buraya yapmışlar. Gel bakalım, geç içeri şimdi. Toprak, yorulacağız burada. Zaten yorgunların geldik diyoruz değil mi? Şimdi içeri girdiğimiz zaman burada boylamasına gayet bir vestiyer alanımız mevcut. Ayakkabıları, mal sahibimiz terliklerini buraya konumlandırılmış. Yan kısmında kullanmadı. Evin içerisine girdi. Kıyafet artı burada raf alanımızda gördüğünüz gibi mevcut. L şeklinde bir geniş koridor alanımız var. Mutfağımız ayrı. Ayrı bir tuvaletimiz var. doksana doksan baktığınız zaman şöyle bir karolajlı duşakabinimiz mevcut. Hemen klozetimiz var. Arkamda banyo lavabo takımız, seramikleri, duvar ve yer seramikleri gerçekten şahane. Havlu pan kapının arkasında. Dediğim gibi kat kaloriferi de mevcut. En son aşağı ineceğiz. Mutfağa girelim. Ayrı mutfak. Her şey mevcut. Beyaz eşyalar hepsi çiçek gibi. L şeklinde bir mermerit tezgahımız, pardon çimstone tezgahımız, ara malzemeleri çimstone olarak yapılmış. Saklama alanlarımız bolca fazlasıyla mevcut. Elektrikli ocağımız Bosch marka, fırınımız Bosch marka, davlumbazımız Bosch marka.
Aşağı yukarı hepsi <laughs> boş market. Buzdolabı da alt üst. Klimaya da baktık, o da üstümüzde. Ne kadar güzel değil mi? Ne kadar ferah. Çoğu misafirimiz sevmiyor. Neden diyor? Mutfakta işte salon içerisinde seven var, sevmeyen de var. Tuvalet zaten hakeza salon içerisinde olduğu zaman pek beğenmiyorsunuz. Tuvaletimiz de dışarıda. Arka tarafta gördüğünüz gibi balkon alanımız var. Cam balkonla kapatmış. Biz size hani izah ediyoruz böyle. Mutfaktan dışarı şöyle bir alan olduğu zaman işte buraya cam balkonla kapatırsınız. Buraya yemek masasını konumlandırırsınız. Sağ olsun mal sahibi evini satacak. Sizin için düşünmüş, ben her şeyi yapayım demiş. Alanda kafasını rahat etsin. Binanın dış cephesine baktığınız zaman ısı ve ses yalıtımlı mineral sıvı olarak ile yapılmış. Yani yüz bin euro yakın, yaklaşık belki daha bile fazla evine tadilat masrafı harcadı. Gerçekten çok güzel bir ev. Gel bakalım toprak salona geçelim. Tavanımızın yüksekliği gayet güzel, spotlarımız mevcut. Ortada daha önce görmediğimiz kaliteli bir evye var. Evin içerisinde geçerken, gezerken, bahçede gezerken yani zamanın nasıl geçtiğini, zamanın burada nasıl aktığını hissedemeyeceksiniz. Biz geldik. Saat kaçta geldik? Dört buçukta geldik. Biz bile evi gezerken bu kadar <laughs> zaman geçmiş. Nasıl geçti biz de anlamadık. Bir tane kontür büfemiz. Hemen üstümüzde on sekiz veya yirmi dört binlik klimamız, T V ünitemiz hemen karşımızda. Onun altında yaşam ünitesi de mevcut. Kamera sistemleri vesaire. Onun T V'si oraya şu an bağlanmamış. İnternetine kadar hala hazır bir şekilde var. Şöyle baktığınız zaman rustiklerimiz de ferforje olarak yapılmış. Uzunlamasına böyle U şeklinde L'den bozma bir koltuk takımımız var. altı kişilik yemek masası, içerisi zaten yok yok Şampiyonlar Ligi gibi iki yüz seksen metrekare net kullanım alana sahibiz burada. Hemen açalım salondan balkon alanına çıkan alanımız. Şöyle oval şekilde kim yapmış eline sağlık. Cam balkonu da kapatmış. Havuz ve deniz manzaralı. Burada salıncağımız var. Gene altı kişilik hakeza yemek masası. Şuradan da bir kapımız mevcut. Hem kapı olarak kullanılabilir hem de iki tane cam var. Direkt buradan aşağı geçişinizi yapabilirsiniz. Hani olmamış olsaydı şayet biz bunu derdik hani siz yapın ama mal sahibi düşünmüş, bunu da yapmış yani. Çiçek gibi. Gerçekten çok güzel. Evin içerisine bakar mısınız yani? Ayrı da bir kapımız var burada, ne güzel. Isı ve e, soğuğun sıcağın iletkenliği için burayı kapattığınızda mis gibi içerisi sıcak olacak. Evin içerisi zaten şahane. Umarım ben de evi güzel bir şekilde arz edelim. Sabah geldim böyle aşkla şevkle. Burayı nasıl anlatırdı Toprak? He? Abi diyor böyle diyor. Kafayı da sallıyor. <laughs> Toprak efsane. Toprak'la tanışmanızı isterim. Alt kata indik. Bodrum katındayız. Dedim ki burayı da sayarsak fourplex. Burayı saymazsak triplex. Şimdi kullanmadığı araç ve gereçleri ne güzel derli toplu bir şekilde buraya konumlandırmış mal sahibi. İşte bunlar da kesin kalacak herhalde. Bunları götürecek hali yok. Her şeyiniz burada mevcut. Burası bir hobi olarak da kullanabilir. Gerekli eşyalarınızı da buraya konumlandırabilirsiniz. Yani çekiç çivi lazım oldu. Öyle sağda solda aramanıza gerek yok. Buraya koyduğunuz zaman buradan direkt alabilirsiniz. Gel bakalım.
Hemen alt kattaki yatak odamıza girdik. Yani yataklar falan böyle görün. Nevresim bile böyle tertemiz, tam ortopedik. İki tane böyle komodin var. Güzel bir yatak başlığımız burada mevcut. Çift kişilik yatağımız, makyaj masamız, aynası eksik. Hava alabilmesi için, güneş görebilmesi için de bir cam detayımız var. Hani karanlık dedik ama pek de karanlık değil yani. Hani bu kata kadar komple tesisatları döşeli. Yani kliması da var. Kalorifer sistemi de mevcut. Geldik bu kattaki, en alt kattaki ikinci odamıza. Bir tane kocaman dolap var. Artık buranın dizaynı size ait. Nasıl istiyorsanız öyle kullanabilirsiniz. Yaz aylarında, o sıcak aylarda şöyle kırkları ellileri gördüğü zaman alt katlar biliyorsunuz çok serin oluyor. Herhangi bir nem, rutubette şöyle hani pamucuk mamucuk hiçbir yerde yok. Yani şöyle dip bıçak gösteriyor zaten toprak size. Buradaki üçüncü yatak odası. Burası da boş. Diğer katları çok beğeneceksiniz. Şahane. Burada dolaplar var. Burayı giyinme odası, misafir odası. Dediğim gibi large paket, aşiret paket. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. dört yüz kırk iki bin euro şu anki parayla işte yirmi bir milyon beş yüz bin Türk lirasına tekabül ediyor. Pazarda da mevcut. Yukarı doğru devam edelim. Şöyle tutma kollarımız da alüminyum olarak yapılmış. Küpeştelerimiz yukarı geldik. Güzel de bir avizemiz var burada. Şöyle geçerken böyle <laughs> merdiven basamakları gayet geniş. Merdiven kovaları güzel. Hava alabilmesi için camlarımız da var burada. Buzlu camlar da mevcut. Geldik üçüncü kat. Girişten orta kattayız. Hadi bakalım banyo tuvalete girelim önce. Ahşap görünümlü yer seramikler yapılmış. Şöyle tek kanatlı bir duşakabinimiz var. Hemen duş kısmı arkasında gene ahşap görünümlü seramikler. Havlu panomuz burada. Hava alabilmesi için camımız burada. Seramikler muazzam güzellikte. Klozet burada. Kaliteli. Gayet şık. Bir de banyo lavabo takımımız. Termosifonu da takarsanız şayet onların da burada yeri mevcut. Tavanlarına kadar spota ve mineral sıvası yapılmış. Orta alanda da kocaman bir hol alanımız var. Geldik buraya. Oda metrajları gayet büyük yani on beş on altı metrekare. Çift kişilik yatak, iki tane komodin. Hemen arkamda üç kapaklı dolap, bir tane makyaj masası. Gene peteğimiz buraya konumlandırılmış. Bu kat çok güzel. Her böyle yatak başlığının arkasına dekoratif böyle boya yapmışlar. Gayet hoş olmuş. Gördüğünüz gibi bütün rustikler de ferforje olarak yapılmış. Camı, tülü, pili her şeyi var. Bu odamızın da balkonu. Gene burada bir altı kişilik masanız var. Komple cam detayla dönmüşler. Güzel bir deniz manzaranız mevcut. Toprakçım zaten drone görüntüsünü çekecek. Artık burada drone'a taklama attırır. Denize götürür getirir mi? Toprak seviyor. Maşallah Toprak on beş yaşında ama canavar gibi. Değil mi lan? Hadi gel. <laughs> Evet diyor. Geldik buradaki yatak odamıza. Ebeveyn banyo tuvaletli.
Kapı girişinde bir banyo lavabo takımımız. Hemen klozetimiz burada. Gayet genişte bir duş alanımız mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi tek kanatlı seramikler falan çok güzel. Yani gri ve siyah birbirine gayet uyumlu olmuş. Havlu panomuz zaten bu, biliyorsunuz. Her banyosunda, tuvaletinde, tavanında mineral sıvası ve spotu var. altı yüz beş metrekare arsa üstündeyiz. Ev yedi artı bir, full eşyalı, kat kaloriferli, kocaman havuzlu, köşe konumda, evde yok yok. İki kişilik yatağımız burada. Bir tane yanına emaneten tek kişilik yatak buraya konumlandırılmış. Dolabımız hemen gördüğünüz gibi aynalı, sürgülü. Orada kıyafetlerini asabileceği ceketini zaten mal sahibi asmış bir alan. Klima burada. Buradaki yatak başlığının arkasındaki duvarımızda ne güzel boyamışlar. Bu oda ve öteki odaya ait. Geldik balkon alanına. Manzaraya diyecek hiçbir sözümüz yok. Arsasının büyüklüğü dediğim gibi altı yüz beş metrekare, üç yüz seksen brüt, üç yüz yetmiş de olabilir, kafa gitti artık. iki yüz seksen metrekare net kullanım alanı, binanın yaşı on beş, müstakil tapulu, kat mülkiyetli, manzarası muazzam. Önünüzde gene arsalar var ama hani yarın bir gün inşaat geldiği zaman manzara burada pek fazla kapanmayacak. Şu an net bir manzaranız mevcut. Dediğim gibi yani şuradan bir e, altı metrekare, altı metre çek, çekecekler. Ondan sonra arsalar başlıyor. Kademe kademe gitmeye devam etmekte. Geldik. Ha burada da bir tane cam detaylı sehpamız var. İki kişilik de koltuğumuz. Geldiniz, yoruldunuz. Bir kahve koydunuz. Sigara içiyorsanız yaktınız sigarayı. Manzarası güzel. Açın camları. Püfür püfür essin. Hani masraf yok. Fiyat yirmi bir bin beş yüz. Çift kişilik yatak. Bir tane tek yatak. Duvarı da böyle güzel <laughs> boyamışlar. Farklı bir görüntü olmuş. Klimamız orada. Cam, iki, çift tane cam detayımız var. İşte buraya bir kitaplık, raflık tarzında kullanabileceksiniz. Bu ne, burada bir televizyon gibi bir şeyimiz var. Artık nedir? Ya da neyse ben de bilmiyorum, bakmayayım şimdi. Şair, şair olabileceğiniz çiçek gibi burada işte yazar da olursunuz değil mi Toprak? Toprak vallahi girer girmez dedi ev ateş ediyor. Ev ateş ediyor da havuzdan da timsah çıkardı. Bakımsız ne yapalım şu an? Yani yazın bakım ne olacak? Üst kata çıkıyoruz. Zaman nasıl geçiyor bu evde ben de anlamadım Toprak. Heh? Buraya böyle daha bir enerjik gelmek lazımdı. Ne diyorsun? Her yere kafa sallıyorsun. Tamam. <laughs> Son kat. Dördüncü katımız. Burada bir çamaşır odamız var. Allah. Çamaşır <laughs> makinesi burada. Şurada bir mavya mailimiz mevcut. Ee, ütü masası vesaire. İşte kullanmadığınız eşyalarınız da burada. Bir de kurutma makinesi konulabilir buraya. Değil mi abicim? Geldik. Ebeveyn banyo tuvaletli en üst kattaki yatak odanıza. Bunun kapısı kilitliydi artık, içeride ne var bilmiyorum. Sağa solda karıştırmak istemedim anahtar için. Karşımızda böyle kocaman bir T V'miz mevcut. Çift kişilik yatak. <laughs> Gene buradaki yatağın arkası duvarın arka boyası değişik olmuş. Klimanız burada.
Yani şöyle bir makyaj masası biz de görmedik. Hemen arka tarafınızda da yani dresuarlı bir boy aynası, bir makyaj masası veya başka şekilde de kullanabilecek bir orada objemiz de mevcut. Yataklar falan gördüğünüz gibi tertemiz. Banyo tuvaletine geçelim. Buradaki lavabo takımımız da ahşap görünümü böyle bakır yapmışlar. Çok güzel olmuş. Havlupan kapının arkasında. Duş alanları zaten devasa büyüklükte. Kocaman duş alanlarımız, tek kanatlı klozetimiz de burada dedik. Evimiz yirmi bir milyon beş yüz yedi artı bir tekrardan ifade edeyim. Çıkalım teras alanına. Çıkamayalım. <laughs> Vardık. Geldik manzarası. Muazzam güzellikte dediğiniz gibi. Bakar mısınız şu havada bile çarşaf gibi deniz. Mükemmel bir konumda. Önümüzde zeytinlik vasfında olan yerler var. Arsa vasfında olan yerlerimiz var. Hemen şurada çatıya iki tane kullanabileceğiniz bir kiler alanlarımız şurada konumlandırılmış. İşte buraya kullanmanız şeyleri koyabilirsiniz. Hani bunları ben kullanmam derseniz üçüncü katta zaten üç tane odası mevcut. Bir tanesi feragat edilir. Burada da işte şezlong, şemsiye vesaire onlar mevcut. Teras alanı muazzam. Sağ olsun buraya da kapatmamış. <laughs> Her yeri kapatmış. Burası ne güzel kalmış püfür püfür. Çatısı sandviç panel. Hemen e, ısı pompası tesisatı vesaire her de üst katta. Uydusu vesairesi her şey mevcut. Kamera sistemleri mevcut. Havuzu güzel. Konum muazzam güzellikle. Denize bir buçuk kilometre mesafede. Hemen aşağıda yüz iki yüz metre semt pazarına yakın bir konumda. İşte kurumsal marketler zaten ondan sonra başlıyor. Yola baktığınız zaman da Kazıklı Bodrum Milas yolu güzergahı üzerinde Milas Havalimanı'na kırk beş dakika mesafede. Akbük'ün sahil hattında şöyle ne güzel geliyor hilal şeklinde istediğiniz yer denize girebilirsiniz. Sol taraf hemen baktığınız zaman o eşsiz doğa manzarası altı yüz beş metrekare arsa üstündeyiz. Tek nefeste gidip toprak, bazen nefes alamıyorsun diyorlar. Gelin elli dakika anlatın burayı <laughs> değil mi? <laughs> Ev yedi artı bir, iki yüz seksen metrekare net kullanım alana sahip. Full eşyalı, yapacağınız herhangi bir masraf bulunmamakta. Fiyatı yirmi bir milyon beş yüz bin. Güncel kur üzerinden şu an dört yüz kırk iki bin euro tekabül etmekte. Umarım bu evi de güzel bir şekilde size arz edebilmişimdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yücelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Emeklerimizin boşa çıkmaması için beğeni yapıp takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Zor beğeniyorsanız çok beğeneceksiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.